Değerli izleyenler, seçim vardiyasına hoş geldiniz. Seçim vardiyasında bugün İstanbul ikinci bölgedeyiz. İstanbul ikinci bölgede çok özel...
Sana dilekçe vereceğim.
Ha, ver.
seksen bir yaşındayım. Sen şu kötü kotaçukları buradan yukarıları kapat. Sana emeklimi sağ olduğu gibi alnına koyacağım.
Tamam.
Tapıyla yemin içeyim ay çalmayacağım, sana adresi ver, emeklimi vereceğim. Zaten verdim. Şu tamansızları kaldırın.
Sıkıntın ne teyze senin? Söyle.
Ben o televizyonu izleyemiyorum o orospuların yüzünden.
Neden?
Cıbıllar her yeri cıbıl. Edep ayıp da hoş gerek namaz kılıyoruz. La ilahe illallah hak bir Muhammed Resul.
Televizyon izleyemiyorsun yani.
He vallahi bunu bu, bu, bu dakika başında bir şey koydular. Ne yok lan? Ekrem Ekrem. Anam götüne sok Ekrem'i. Ben şikayetçiyim.
Uçsuz filmleri çok seviyor bu.
Beni dine. Allah'ın sen ismimi soya o şeyini telefonunu versene bana. O televizyona bakanın neyi? Televizyondan bakın ya onun adı ne? Hütük hütüğün telefonunu bana ver.
RTÜK yüz yetmiş altı.
Onu yazıp vereceğim büyük büyük ben arayayım onu.
Tamam.
Büyük yazı ver vallahi ben alatırım geldi götürüyorum.
Tamam.
Neydi ne kurban olurum.